Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Shadow ve bugün sizlerle Football Strike oynuyoruz. Football Strike'da ne mi yapacağız şimdi? Şuranın sesini kapatalım, evet. Evet, şanslı vuruşumuz gelmiş. Bu oyun bayağı bir eğlenceli. Rüzgar oradan gelecek diyor. Oyun ücretsiz. O zaman şöyle vurursak gitti oraya. Benim beynim yandı, ben sola gidiyor sanıyorum ya. Neyse, madeni paramızı da alalım abi şöyle. Çevir kazanımız gelmiş. Ücretsiz çevir ne geliyor? Az daha kötü vermeseydin var ya. 3.99'a neler veriyor abi, şuna bak. Oyna 400'ü bas şöyle. Bu oyun bayağı eğlenceli arkadaşlar. Bu arkadaş yeni mi başlamış? Bilmiyorum. Benim ismimi de orada gördünüz artık, yani biliyorsunuz. Yağmurlu mu? Vurun vurmayacağım de. Ananı. Çok iyi vurdu. Bakın şöyle bir falso. Tık. Ha? Vur bakayım. Kurtardık. Gol. O kadar da yavaş gitmezdi ya. Çok geç gol. Bana. Bana he. Al lan bunu. Bana gol he. He. Sana gol. Kurtardık. Belleyici atış şöyle. Kurtardın mı? Evet. Cristiano Ronaldo. Abi şimdi yeni bir adam gelsin önümüze derken baya güzel bir şey geldi. Ücretsiz aç. Zamanımız var daha. Oyna, ödül 400 gene. Şöyle gelsin karşımıza. Yazıyor lan orada. Ben de öcü bir şey yazıyor da anlamadım. Bak şöyle bir şey yapıyorsunuz. Whee! Aga. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Füze mi atacaksın? Hop. Aga füze. Bana füze atmayacaksın. Tuttu mu? İşte bu. Füze atmayacaksın lan ben. Ben sana nasıl lan?
Çok geç olamaz abi o. Oo, noktadan kaçırdık. Belirleyici atış tükürdük. Biz de belirleyici atış. Fuji açak şöyle. Kurtardı. Aldı 400 ya. Çakal ya, ilk de ikinci füze attı, tutamadık. Pro musun gel. Korkak bak. Pro işaretini atıyor. Hemen kaçıyor. O pro işaretini atmayacaksın oğlum. Ben sana diyorum ki burada Superman bir adam olarak iyi oynadın. Sen ne yapıyorsun? Pro işaretini atıp kaçıyorsun. Çok mu kolay öyle pro olmak? Yolla yolla füzeyi yolla. Bunda kalecinin atlayışı bayağı gerçekçi arkadaşlar. Sen bunu yedin mi? Yedin. Oğlum üste kaydıracaksın, aşağı niye kaydırıyorsun? Kurtardık. Şuna şöyle bir golümüz var mı? Oğlum bu adam çok geç atlıyor, refleksi yok. Bununla oynayan herhalde hep tutuyordur yani. Bakın. Şöyle bir şey yaptık. Bunu tutar herhalde büyük ihtimal. Yani bir zahmet kanka. Ben senin belirleyici atışını tutmadım mı? Tuttuk. 400'e aldık. Arkadaşlar bir de bunun özellikleri, halleri de var. Şimdi size 1000 paralı şeyini göstereyim. Şöyle adam da üzülmesin diye iyi oynadın diyelim. Evet, Goat sezondan ödülümüz gelmiş. Kademe erişimi, evet. İsteyelim, zaten adam akıllı bir şey çıkmıyor. Hadi. Bakın hiçbir şey çıkmadı. Çöp, benim karakterim erkek erkek, kız niye geliyor? Allah rızası için bana bunu açıklayın. Bakın arkadaşlar bugün de özel hareketler. Burada da özel hareketler, hareketleri da hareketli duvarları var. Altta da özel hareketler var böyle, bakın altta gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Özel hareketler, sabit duvarlar. Bunda 500 bine özel hareketler 5 atış. Ya bence onu hiç oynamaya gerek yok yani, onu oynayan aklı yerinde değil. Adli dengesi gitmiş. Gelsin şöyle binlik, bakın arkadaşlar bu binde de bayağı füze atan var. Füze atmalarını sevmiyorum çünkü yani direkt gol oluyor arkadaşlar, tutmanız da sıkıntılı. Bak. Bu adam mesela topun gücünü ne kadar yükselttiyse artık. Rabona helal. Bir de Rabona füze atacak mesela burada. Ama tuttum.
Al. Onu nasıl tuttun ya? Ver özelliği. Tuttuk bu arada onu. Bunu yedin inşallah. Abi yemiyor adam. Vallahi yemiyor. Tükürdü ağzımıza. Aga tükürdü ağzımıza adam. Tık. Bu. Ah. Ah. Yapma. Ne? Abi küfür falan mı edeyim? Ne istiyor bu oyun benden? Allah küfür ederim bak. Çık abi çık çık yani. Bu saçmalığı görün arkadaşlar. Binde ben o kadar atlıyorum. Çok geç diyor. Çok tam top gelmeden önce 2 saniye önce atlıyorum. Normalde öyle bir mantığı var bu oyunun. Ama diyor ki çok geç. Çok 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 da umurumdaydı. Füzeci. Belli. Bak. Dayı sen füze atmaya bayılıyorsunuz mu anlamıyorum sizi. Bak şöyle bir şey yapıyorsunuz. Girdi mi? Aa! Aa! Füzeyi yolla. Ama. Ya Allah bismillah. Al sen de bunu tut. Hay anasını. Abi ben aşağı çekiyorum. Büyük ihtimal üste çektim değil mi ben onu? Al. Bunu tuttum değil mi? Ciddiyim, öldürürüm seni. <laughs> Füzeciye karşı füze atarız biz de. Yolla. At füzeyi. At abi füzeyi. Tık. Biz de füze atıyoruz. Biz de füzeciyiz. Biz de füzeciyiz. Al. 156 kilometre al bunu da ye. Nasıl tuttun? Hey, ben de füze savaşına girme. 2 dakikada bir götüm kalktı. Ye. Al. Al. Füze at. Bak ben buna pro işareti atarım arkadaşlar. Karaktersizlik mi bilmiyorum ama al. Hadi canım. Hadi. Öyle füze atması var. Öyle füze füze füze. Bu son maçımız. Niye yiyeyim? Yeni mi başladın anlamadım ki. İsim de bir garip. Bakalım bunu tutar belki. Hop. Tuttum mu? Oo güzel gol bak. Yolla füzeyi. Ben de sana yollayayım mı? Ben de sana yollayayım mı şöyle? Ben de sana yollayayım mı? Kurtardı. Allah'ım ya Rabbim. Bak. Bunun taktiğinde buraları tutmaları çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi. Yolla kanka füzeyi. Yolla kanka füzeyi. Yolla kanka füzeyi. Ben de şöyle belirleyici atıştan mükemmel plase golümü atayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bence oyun bayağı eğlenceli. İndirmenizi de tavsiye ederim. O oyunda bayağı eğlenceli şeyler var arkadaşlar. Bayağı güzel özellikler var. Arkadaşlarınızla Facebook hesabı açarak oynayabilirsiniz. Biz Zot'la beraber bu oyunu oynuyoruz. Zot'la da VS gelmesini istiyorsanız bu video tam 16 like gelsin arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.